Giderilmesi ve barışmaları için toplantı çözümü hakkında öneriler geliştirildi ve küskün ailelerimizin çoğunun barışmaları sağlanmış oldu. Köyümüz halkı arasında derneğimize olan güven ve katılım arttırılmış oldu. Genel kurulumuza dernek olarak yaptığımız sunarken bizler geçici yönetim kurulu olarak bunları sizden aldığımız güç ve destekle ortaya koyduğumuzu belirtir. Genel kurul toplantımızın hayırlı olması dileğiyle, dileğiyle hepinizi tekrardan saygıyla selamlarız. Bu e, şey hakkında fikir belirtmek isteyen olursa onda konuşabiliriz. Yani e, yönet, geçici yönetim kurulunun çalışmaları hakkında hani kafasına takılan bir sorusu varsa birilerinin. He, e,
Dernek tahmini bütçesi okunmaz.
Şeyde e, bu e, keşifle alakalı maddi olarak derneğin harcamalarını be- belirtmeden orada derneğin harcamasını da belirtmen gerekiyordu.
şimdi
Çünkü o dernek arasında çıktı yani o e,
keşif,
Bütçede, bütçede,
keşif keşif masrafları hep dernek arasında
onu bütçede konuşalım.
bütçede konuşalım.
Onu bütçede konuşalım.
Dernek tahmini bütçesini oku ve yaptığınız masrafları
Bu baraj çalışmaları kapsayan hangi bölgeleri kapsıyor?
bütçe konuşalım.
Mezarlıkları
Evet, baraj varsa biraz ilerisi geçerli değil yani. En azından o bilgilerinizi paylaşmak.
Şimdi
Dernek bütçesi.
geçici yönetim kurulu olarak arkadaşlar, şimdi geçici yönetim kurulu olarak bugüne kadar bizim elimize geçen para dokuz bin seksen liradır.
Arkadaşlar
Bunun altı bin lira bir gideri var. Ayrıca bizim üyelerimizden bir listemiz var. Bizim şu ana kadar üyelerimize on üç bin üç yüz lira bir para toplamamız gerekiyor. Bunun altı bin altı yüz yetmiş lirasını almış durumdayız. sekiz bin altı yüz lira şu an derneğin kendi üyelerinde alacağı var. Öncelikle bu üyelerimiz kendi imkanları doğrultusunda üye aidatlarını ödemeye çalışsınlar. Çünkü bu bizim için çok ciddi bir rakam. Hayata geçirebileceğimiz projeler için de önem arz ediyor. Biz buradaki üye sayısı ve ekonomik duruma göre bir takım projeler geliştiriyoruz. Eğer bunlar ödenmezse biz bu projeleri hayata geçirebilmek için bu sefer cebimizde ödemek zorunda kalıyoruz. Yani burada özellikle bütün üyelerimize ricamız Kimin payına ne düşüyorsa, kim ödeyip kim ödemediyse şu an bunu açıklamak gereği duymuyorum. Ee, çünkü bu bir taahhüttür. Herkes o taahhüdünü bir şekilde yerine getirsin. Yani şu an e, itibariyle üyelerimizde sekiz bin altı yüz otuz lira alacağımız var. Bunun dışında şu an bankada üç bin lira bir kasada bir paramız var. Yani bunu sağlayabilirsek on bir bin lira gibi bir şu an ekonomik bütçemiz hazır olmuş oluyor.
Doğan abi bir şey sorabilir miyim? Şey ödedi mi? Şimdi aylık maylık, Temmuz ayları ücretler ne kadar?
Şimdi <clears throat> bunun dışında şu an toplamış olduğumuz toplamış, toplamış olduğumuz paranın dağılımını da şöyle kişisel olarak okuyup, yani biz altı bin lirayı nereye harcadık bunu da bilmiş olun. Şimdi bir tane bağış kutusu yaptırdık. Ee, gönüller kopanı atmaları için bir birikim sağlar. yetmiş liradır bu bağış kutusu. Poster yaptırdık. dört yüz elli lira. Şenliğe giden otobüste ücret eksiğinde ya, ya ek, e, öderken işte buradaki arkadaşlar ya da hesaplarken eksik bir rakam hesaplamışlardı. dört yüz lira otobüse katkıda bulunduk. E, bunu normalde bütün üyelerimiz kendi cebinde karşılamışlardı aslında. Yanılmıyorsam burada bir matematik hatası yapılmıştı. E, şeyi karşılayamadı. dört yüz lira oraya ödedik. E, şenlik için tişört bastırmıştık dernek adına. sekiz yüz kırk lira tişörtlerimiz tutuyor. Otobüs şoförlerine bu e, Şişli Belediyesi'nin ya da şeyindi, Ataköy Belediye, e, Atakent Belediyesi'nin e, bize sunduğu kaç kişilikti o otobüs?
yirmi, yirmi dört.
yirmi dört kişilik bir otobüs vardı. O şoförlerin yiyecek e, masraflarını dernek olarak karşıladık. iki yüz lira onlara verdik. Görevli personelimiz vardı bir buçuk ay burada. Yani iki buçuk ay vardı aslında. Bir ayını kurucu üyeler karşıladı. Bir buçuk ayını dernek karşılamış oldu. bin beş yüz lira o eksene ödemiş olduk. Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül kirası ödendi. Derneğin e, mutastık vergi beyanları vesairesi yapıldı. altı yüz lira oraya ödendi. İşte su faturası ve şu anda işte birikmiş olan iki tane kiramız var. Bir. Bir mi? Biri bankada ödendi. Şimdi biz şunu sağlamaya çalıştık. Bundan sonra bütün giderleri banka üzerinde. Yani cepten kimseye herhangi bir şey ödemeyi hesaplamıyoruz. Banka otomatik, otomatik talimat verildi. İşte kira da bankada ödeniyor, su elektrik bankada ödeniyor vesaire. Artık ne giderimiz olursa bunu elden değil banka üzerinde yapmayı hesaplıyoruz.
Kapasitesi o kadar olduğu için o.
Şimdi bu doğrultuda hesapladığımız zaman eğer üyelerimiz Üyelerimiz paralarını, aidatlarını öderlerse aylık aidat yirmi liradır. Onu herkes biliyor. Sadece ilk sefere mahsus üye giriş ücreti dediğimiz yüz T L, üye başı bir sabit ücretimiz var. Onun dışındaki üye aidat gideri yirmi T L'dir. Ee, bizim programımız bunu aylık değil altı ayda bir. Yani herkes altı aylık bir ödemesini mümkün mertebe yapmaya çalışsın. Bunu hem evrak boyutunda çok ciddi bir yoğunluk oluşuyor, hem de öbür türlü e, şey olmuyor. Yani aylık bunu hesaplarsak işte çok anlamlı sonuçlar da elde edemiyoruz. Çünkü aylık ödemeleri e, tam dengeli tutturamıyoruz. Ama herkes altı aylık ödeyecekmiş gibi bunu hesaplasın. Ve ona göre geçmişte ödemeyenler on ikinci ayda dahil, yani Aralık ayda dahil aidatlarını ödemiş olsunlar.
Tamam, ben hallederim.
Bu aidatlara ihtiyacımız var. Şu an bu aidatları aldığımız zaman on bir bin lira bir paramız olacak. Ama keşif masraflarını orada bir arkadaşlar borç edindik. Çünkü kasamızda o gün para yoktu. iki bin lira bir masrafımız oldu keşifle ilgili. Bu arkadaşın o iki bin lirasını da göndermemiz gerekiyor. Çünkü şahsi olarak borç edindik biz bunu. İşte bilirkişilerin getirilmesi, araba tutulması, keşif harcının yatırılması vesaire. Zaten keşif içinde Ali Demir'i dernek adına görevlendirmiştik. Ali Demir sağ olsun bir hafta orada uğraştı, başını bekledi. Muhtarla beraber her türlü işi yaptı. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz fedakarlığı için, işini gücünü bıraktığı için. Biz eğer kendimize inanırsak çok şey başarabileceğimize inanıyoruz. Yani benim kişisel görüşüm, bu toplumda umutsuz değilim. Toplum sadece kendisine olan güveni biraz pekiştirirse, yani herkes birey olarak kendine güvenir ve ondan sonra da yanındakine güvenirse bu iş düzelir. Çok rahat bir şekilde projelerimizi hayata geçiririz. Şimdi ödeme şeyle ilgili de söyleyebileceğim bu. Ee, bütçe tartışmasıyla ilgili.
Dernek organlarının seçimine geçelim. Organ seçimi.
Şimdi dernek önemli olan bu, bunu normalde zarf usulüyle e,
Arkadaşlar, bayanlar biraz sakin olun biraz.
Biraz ses yapmayın. Lütfen ses yapmayın.
Az beklerseniz erken biter.
Az bekleyin.
bunu normalde zarf usulüyle, e, kapalı zarf usulüyle halletmemiz gerekiyor. Biz normalde e, fark, alternatif bir liste olmadığı için, yani ikinci bir liste olmadığı için tek liste var şu an. Tek listeyi zaten zarflamışız. Zarfın içerisinde duruyor. Sadece bu liste içerisinde e, değişiklik olur mu olmaz mı? Herkes ona göre e, taleplerini ve şey